Selamun aleyküm hocam. Nasılsınız hocam? İyisiniz inşallah.
Aleykümselam. Sağ ol kardeşim. Denizli'ye selam olsun.
Aleykümselam hocam. Allah razı olsun. Hocam öncelikle böyle bir program yaptığınız için ellerinizden öpüyorum. Allah'a emanet olun her zaman için.
Sağ ol kardeşim. Sağ olun. Buyurun.
Şimdi hocam ben bir arkadaş böyle durumu ve hali vakti iyi olmayan bir arkadaşa ufak bir yardımda bulunuyordum. Yalnız bunun bu sefer bir Noel ağacı aldığını öğrendim. 4800 lira, hani gerçi meblağ önemli değil ama ben buna halen yani bu şekilde yardım etmeye devam etmeli miyim yoksa ne yapmam gerekiyor? Sizden bunun hakkında bir bilgi almak istiyorum hocam.
Bu adam muhtaç mı?
Muhtaç ama bu ağacı nasıl aldı ya bilmiyorum, yani öğrendiğime göre işte ben para biriktirdim, ben buna Noel ağacını aldım, ben bunu kutlamasını yapacağım falan deyince biraz ister istemez benim bir canım sıkıldı.
Canın sıkılır tabii. Yani sen adama çoluk çocuğunu geçindirsin diye para veriyorsun.
Evet.
O da tutuyor Hristiyanların adeti olan evine Noel ağacı bilmem.
Evet.
Noel ne demek Noel?
Hocam biz böyle şeylere çok karşıyız.
Ya
Yani ne bileyim işte o yüzden böyle içimin bir rahat etmesi için sizden bu bilgiyi almak istedim.
işte bak Aya Nikola, bu Noel Baba dedikleri papaz Demre'de yatıyor. Demre'de. Antalya Demre'den.
Hmm. Evet hocam.
Bir papaz bu. O hikayeye göre Hristiyanlar bunları kendilerine adapte etmişler, uyarlamışlar pagan kültürünü, putperest kültürünü, adetini. İşte yılbaşı gecesi bir Hristiyan papazı dede kılığında, pirifani kılığında, işte kırmızı pelerinle, elbiseyle, beyaz sakallıyla görünmez peri şeklinde bacadan giriyor ve Hristiyan çocuklarına hediyeler bırakıyor.
Evet.
Çocuklar kiliseyi sevsinler, papazı sevsinler, Hristiyanlığı sevsinler diye uyarlanmış bir Noel Baba figürü var. Bunun bizimle ne alakası var? Biz sevdireceksek müftüyü sevdirelim. Hocayı sevdirelim.
Evet hocam.
İmamın sarığını sevsin, Noel'in sakalını seveceğine. Değil mi? Dedesinin sakalını sevsin.
Evet hocam. Evet hocam.
Biz efendim süsleyeceksek Kadir Gecesi, Ramazan Bayramı'nda, Kurban Bayramı'nda, kendi Hicri yılbaşımızda süsleyelim evlerimizi. Yani doğum gününde vesaire olabilir.
Tabii.
Ama bunun dışında bir Hristiyanlık adeti olan Noel Baba figürünü ve o hediyeleşme, yani çocuklara hediye getiren bir papaz figürünü kutlamak Kendinden vazgeçmek, başkasının kuklası olmak anlamına gelir. Biz mukallit, taklit ehli değiliz ki.
Anladım hocam.
Taklidi kim yapar? Taklidi maymunlar yapar.
<laughs> Evet.
Bizim kendimize has bir duruşumuz var. Kendimize has örfümüz var, adetimiz var, dinimiz var. Dinimizde güzel günler, kutsal günler var. Kutsal figürler var. Peygamberler gibi olmaya biz özeniriz. Papaz gibi olmaya özenmeyiz.
Evet hocam.
Bunun için ihtar edersin, sebebini sorarsın. Gerçekten böyle bir hem kötülüğe hem de kötü olmaya meyledecek insanları da yoldan çıkarmaya sebep oluyorsa orada yardım etmeye gerek kalmaz. Yardımını kesebilirsin. Ama ihtiyacı var, aç kalacak, açıkta kalacak, gene yardımını devam edersin.
Anladım.
Allah yardımcın olsun.
Hocam ikinci bir sorum olabilir mi?
Buyurun.
Şimdi hocam bir de yani böyle genellikle Denizli'de ışıklarda bekleyen, ben bunu biliyorum ki bu vermiş olduğum parayla içki içeceğine adım gibi eminim. Ama insanlar da diyor ki ya işte bu ne kadar olsa da bunu vermek zorundasın. Bunu vermek zorunda mıyız hocam biz?
Hayır. Vermek bile bile bir yanlışa, kötülüğe vesile olacağını bile bile veremeyiz. Ancak bilmiyorum. Yani götürüp benim verdiğim parayla adam işte Noel ağacı almış, gitmiş içki içmiş. Bilmeden verdim ben onu. Bundan dolayı günaha girmezsin. Ama biliyorsan günah işlediğini, bunu buraya harcıyor, onu veremezsin. Orada vermeyeceksin.
Anladım hocam.
O şöyle, ihtiyacını bilmediğin zaman at üstünde bile gelse, adam belki ihtiyacı var, verin diyor. İmam Malik'in Muvatta'ında bir hadis-i şerif var. Dilenci at üstünde bile gelse ona diyor bir şey verin. O anlamda siz onun ne yapacağını bilmezseniz verirsiniz ama günah işleyeceğini, içkiye götüreceğini, fuhşa götüreceğini biliyorsan veremezsin. Hayırlı günler, hayırlı yıllar diliyorum.
Hocam Allah'a emanet olun. Ellerinizden tekrar öpüyorum.
Sağ ol kardeşim.
Programınız için çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.